Evet arkadaşlar, şimdi Mia ile pet birleştirmeye gidiyoruz.
Evet.
Ben oyuna pek hakim olmadığım için kankam Mia ile gidiyoruz.
Ay benim de şey. Burada inelim.
Yeni bir araç almış kendine.
Buradan şuraya gideceğiz.
Hadi gidelim.
Evet. Huysuz kedileri bir şuradan.
Bakalım. Evet, ne çıkacak?
Şöyle. Buraya tıkla.
Evet, şimdi birleştiriyoruz.
İlerle. Hangisi olsun?
Hangisi olmak istediğimize karar verebiliyor muyuz?
Ama parayla. O da yani elmasla. Parayla dedim. Acaba ne çıkacak? Çok merak.
Ben gözümü kapattım. Sen bana söyle.
Tamam.
Birleştiriyorum. Evet. Güzel mi çirkin mi olduğunu söyle.
Bakayım.
Daha olmadı mı?
Hayır. Şu anda kutular
Çok heyecanlıyım.
güzel.
Açıyorum. Oo! <laughs> İlk defa böyle bir şansım var herhalde.
Çok. Bir dakika. Ben şeyimi çıkarayım, hayvanımı. Çok güzel. Benim hayvanım. Bir dakika gösterebilir miyiz arkadaşlar?
Çıkalım buradan.
Buradan çıkınca göstereceğim.
Evet.
Bakın şurada küçücük gözükmüyor.
Evet, çok tatlı. Evet arkadaşlar, sizce Mia bana bunu verir mi? Elindekini. Geri ver bana, geri ver. Ben sana yeşilini vermiştim.
Ben onu sattım, bunu aldım. Belki onu başka birine verecekti. Belki onun ya da favorisi yeşildir.
Evet, şimdi ben bir bakıyorum hayvanlarıma. Petlerime bakalım.
Ama burada sayıyorum 9 tane yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane var burada. 9 neden diyor? He, bunlar 9 kırma. Bunlar 20'li. Anladım.
Evet, bir sadık dost takas etmek istiyor. Bakalım Big.
Oo, yeni çıkan bu hiç bulunmuyor. Bir tek şu çarkta bulunuyor. Ona ne verelim?
Bilmiyorum ki şu.
Keşke köpeğini versek ya da bunu verelim.
Şunu göstereyim bakayım.
Korgi köpeği.
Hediye et bize onu, hayır diyor.
Hayır diyor. Şu Diğerine deneyelim. Neredeydi o? Parayı verdim mi?
Bunu mu istiyorsun yoksa?
Ama bu gerçek paralı. Olmaz.
Bak istiyor.
Ama o gerçek paralı olmaz.
Bunu istemiyor mu?
Seninki çarktan çıkıyor.
Ya ne yapıyorsun? Ha, tamam.
<laughs> Ama o gerçek paralı olmaz.
Hayır diyor.
Ne? Bunun boyu kaç? Aa, bu çok büyük. Bundan almam gerekli. Bulut TV'den. Vermiyor. Yok gitti. Şu kızla bir takas yapayım. Bunu istiyor. Ama kendi takas isteği yok. Yani seviyesi az. O yüzden onda takas isteği yapamıyoruz. Birisi bile Blob almış. Karbo baykuşu mu diyemedim de çok kötü. Ben daha güzel pet.
Partiye gidelim mi?
Tamam.
Bakalım.
Parti şeyi neredeydi?
Bir dolanalım bakalım neler var.
Şuradaydı.
Kime gidelim?
Ada XD'ye gidelim. Tabi dolu değilse. Doluymuş. Cemre YT'ye gidelim. Dolu. <laughs> Ozgi'ye gidelim.
Hayır, ona gitmeyelim ya.
Tikki'ye gidelim. Titki diye mi okunuyor bilmiyorum. Herkesin dolu. Vanil yap PKXD.
YT Emire'ye gidelim. O da dolu.
X X Esma X.
Cupcake.
Ona gideceğim ben. Ben buna gittim. X Esma X.
Ben hiç görmedim.
Bak dur. Silmiş bu. Şu.
Aa, dolmuş.
Ben davet edeyim seni.
Doldurdun orayı. Evet, bakalım gelebiliyor muyum?
Ay. Gel. Ay burada ne kadar çok şeyler var.
X, Yusuf X. Ya ben buradan gidiyorum. Çok sıkışık bunun evi. Küçücük. Ama giderim ben.
Canım ablam nerede canım ablam?
Jenny'ye giderim.
Tamam. Evet de bakalım sen. Tamam.
Canım ablam nerede?
Ceyda.
Ecem'e gideceğim.
Aşağıdan şarjı getirdiniz mi?